Dava ki Allah'ın davasısın. Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları ve çok değerli Uşak halkı. Bugün burada Türk milletinin bağrından çıkmış, vatan ve millet sevdasını her şeyin üstünde tutmuş bir lideri Muhsin Yazıcıoğlu'nu anmak için toplanmış bulunmaktayız. O sadece bir siyasetçi değil, aynı zamanda ilkeli, dürüst ve cesur duruşuyla milletimizin gönlünde taht kurmuş bir dava adamıdır. Muhsin Başkan hayatı boyunca inandığı değerlerden asla taviz vermemiştir. O milleti çıkarlarını her şeyin üstünde tutarak yeri geldiğinde yalnız kalmayı fakat asla yanlışın yanında yer almamayı kendisine şiar edinmiştir. Ben bir saniyesine bile hükmedemediğim bir dünya için fırıldak olmam sözleri onun siyasetteki duruşunun en güzel özetidir. Gençlik yıllarından itibaren Türk İslam ülküsüne adanmış bir ömür süren Muhsin Yazıcıoğlu, mücadele dolu yaşamında her zaman hakkın ve adaletin yanında olmuştur. Milletimizin birliği ve dirliği için çalışmış, ülkemizin bağımsızlığı ve istikbali adına cesurca mücadele etmiştir. O baskılara, tehditlere boyun eğmeyen, menfaatler karşısında davasını satmayan bir iradeye sahipti. Onun vatanperverliği sadece sözde kalmamış, hayatının her anında yansımıştır. Millet